Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Fransa'da halk sokaklarda, çalışanlar sokaklarda, son olarak demiryolu işçileri maaşlarının arttırılması için tüm seferleri durdurdu ve bir günlüğüne Fransa'da hayat adeta demir yollarında felç oldu. Bunun yanı sıra bildiğiniz üzere Fransa'da maalesef emeklilik yaşının yükseltilmesi ile ilgili çok ciddi adımlar atıldı. Bunun için hafta sonları başkent Paris'te 1 milyonu bulan büyük kitleler, kalabalıklar, yürüyüşler yaptılar. Yine sağlık sektörü çalışanları da Fransa'da eylemler yapıyor, yapmaya hazırlanıyor. Baktığımızda Avrupa'nın pek çok ülkesinde aynı durum söz konusu. Çalışanlar mutlu değiller. Belçika'da yine sağlık çalışanları sokaklara çıktılar. Avusturya'da, Almanya'da ve pek çok ülkede Avrupa'da insanlar artık maaşlarımız yetmiyor, İnsanca yaşayabileceğimiz bir maaşa kavuşmak istiyoruz diyorlar. Bugün Fransa'da, yarın Almanya'da, yarın Avusturya'da ya da başka ülkelerde bu grev çağrıları artıyor, protestolar artıyor. Kıymetli izleyicilerimiz bakın. Koronavirüsle beraber biz yeni bir dünya düzeninin içerisine girdik. Avrupa'da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber maalesef ekonomik dengeler darmadağın oldu. Bakınız şu anda bir ev, normal Almanya'daki bir ev geçen yıl elektrik faturası olarak belki sadece 100 euro civarında bir para öderken bugün gelinen noktada en az 250 euro civarında elektrik faturası ödüyor. Doğalgaza bakıyoruz, %200 en az son bir yıl içerisinde artmış vaziyette. Vatandaş, bu sokağa çıkanlar ne istiyor? Diyor ki biz artık geçinemiyoruz. Bu maaşlarımız yetmiyor. İnsanca yaşayabileceğimiz bir zam istiyoruz diyorlar. Hele Avrupa'da, Almanya başta olmak üzere emekliler adeta yaşayan bir ölü. Bu kiralarla, bu markette, çarşıda, pazarda artan fiyatlarla vatandaşın eğer sosyal yardım almıyorsa ay sonunu getirmesi çok zor. Çok zor. Düşünün, 25-30 yıl boyunca çalış, üret, alın teri dök. Bu ülkenin kalkınmasına fayda sağla, katma değer oluştur. Aldığın para 700-800 euro maaş. Neye yetecek? Bu kişi eğer kira ödüyorsa yaşayan bir ölü demektir. Evet arkadaşlar, bunlar gerçek. Şimdi ülkeleri yöneten siyasetçiler bizden sizden daha iyi biliyorlar bu durumu, halkın durumunu. Ama gözlerini kapatmışlar, kulaklarını kapatmışlar, 3 maymun oynuyorlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Tablo bu. Şimdi Almanya'da bakın geçen yıl yaklaşık %4,5 oranında emekliler zam aldılar. İçinde bulunduğumuz bu yıl içerisinde ne kadar alacaklar? %3,5 ortalama. Neye yetecek bu zam çok merak ediyorum. Bu zammı verenler, vatandaşı bu paraya layık görenler emeklinin bu durumunu bilmiyor mu? Bakın bizim vatandaşlarımız içerisinde gerçekten çok zor durumda olanlar var. Çok zor durumda Avrupa'da yaşayan. Öyle davulun sesi uzaktan duyulduğu gibi değil. Türkiye'ye gitmek artık lüks oldu arkadaşlar. Evet, koronadan önce pek çok kişi yılda belki de şartları uygunsa 2-3 sefer gidiyordu Türkiye'ye. Şimdi bir sefer gitmek lüks oldu. Yani Almanya'nın, Avrupa'nın diğer ülkelerinin geldiği durum bu arkadaşlar. Almanya demişken, Almanya'da bulunan göçmenler içerisinde çalışanlardan en düşüğü Türkler alıyor maaşı. Emeklilere bakıyoruz. Yine Türk emekliler diğer emeklilerden daha düşük maaşlar alıyorlar arkadaşlar. Tablo bu. Şimdi Fransa'da çıkmışlar. Diyorlar ki biz zam istiyoruz. İşte grev yapıyorlar vesaire yapıyorlar. Yasal hakları yapmalılar da ancak karşılığı olacak mı olmayacak mı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Macron hükümeti ne dedi? 64 değil belki ilerleyen senelerde ben bunu 67 yapacağım dedi emeklilik yaşını. Hadi buyurun arkadaşlar. Avrupa'nın bütün ülkeleri emekliye ödenen maaşı havaya atılan para olarak görüyor. Ekonomideki en büyük kalem olarak görüyor ve gereksiz bir ödeme olarak görüyorlar vatandaşa ödemiş oldukları bu emekli maaşlarını. Evet arkadaşlar, sanki sadaka veriyorlar. Her çalışan çalışmış olduğu dönemde zaten her ay emeklilik primi ödüyor. Aslında sizin ödemiş olduğunuz bu her ay ödemiş olduğunuz paraları emeklilik döneminde size geri ödüyorlar. Bunu kendileri de biliyor. Sadaka vermiyorlar. Ya da işte ülkenin bütçesinde ekstra size bir para ayırmıyorlar. Böyle bir tablo var. Şu an Almanya'da yaklaşık 23 milyon emekli var. Emekli maaşı ortalaması 900 euro. Bak 900 euro. Bu ev kiraları, artan fiyatlar, işte faturalar vesaire derken 900 euro ile geçinmek mümkün mü arkadaşlar? Dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi diyeceksin Almanya'ya. Emekli kan ağlayacak. En düşük emekli maaşı Avrupa'da bakın 1500 euro olmak zorunda. Çalışanların da en düşük maaşı 2000 euro olmak zorunda. Siz eğer bu rakamlara vatandaşı getiremezseniz istediğiniz kadar arada 100 euro, 200 euro gibi komik komik paralar verin. Bunların hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Yani ne yapıyorlar? Biz yardım yapıyoruz diyorlar. Bunların adı yardım falan değil. Bunların adı yardımcık. Ben öyle görüyorum. Yardımcık bunlar.
İşte ne dediler 2 ay önce? 300 euro para veriyoruz. Daha alamayanlar var. 300 euronun içinde de yaklaşık 78 euro vergi aldılar. Hem yardım veriyorsun hem de diyorsun ki ben bundan vergi alacağım diyorsun. Vergi demişken şunu da söyleyelim değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın geldiği durumu anlayın diye. Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez emlak beyannamesi vereceksiniz dedi. Niye? Evi olanlara söylüyorum. Niye istiyorlar bunu, beyannameyi? Para alacaklar. Yani sağ cebine koyuyor, yardım diyor adına, sol cebinden vergiyle geriye alıyor. Anlamak istemiyorlar ülkeleri yönetenler. Bakın yani bu tablo kısa zamanda falan değişmeyecek. Yani doğalgaz faturaları çıldırmış vaziyette, elektrik faturaları çıldırmış vaziyette. Vatandaş gerçekten geçim sıkıntısı içerisinde diyoruz. Özellikle de 2-3 çocuğu olanlar eğer sosyal yardım almıyorsa, tekrar ediyorum, gerçekten büyük bir sıkıntının içerisinde. Biz bunları anlatırken birileri işte şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar falan diyorlar. Niye siz inkar ediyorsunuz diyorlar, niye kızıyorsunuz diyorlar. Ha arkadaş bak. Bugün bir kişi eğer 800-900 euro ile geçinmek zorundaysa ortada bir problem var demektir. Devlet olarak, bak devlet ne demek? Devlet demek millet demektir. Millet demek de devlet demektir arkadaş. Eğer millet yoksa devlet de yoktur. Milleti olmayan bir devlet var mı arkadaşlar? E sen bu milletin yanında olmuyorsun. Koronavirüs geldi geçti, en zor dönem. Hala devam ediyor gerçi. Üstüne bir de Rusya-Ukrayna savaşı geldi. Bu vatandaş ne yapacak? En ucuz market olarak bilinen Aldi marketteki siz fiyatları bilmiyor musunuz? Bir de bunları söyleyenler hep ne yapıyorlar? Türkiye ile Almanya'yı, Fransa'yı kıyaslıyorlar. Türkiye ile Almanya kıyaslanır mı? Fransa kıyaslanır mı kardeşim? İşi siyasete çekmek için yok market fiyatları, yok bilmem ne fiyatları. Ya biri Almanya, dünyanın en büyük 4. ekonomisi, bir tanesi Türkiye. Hiçbir şey bilmiyorsan, matematik bilmiyorsan 1 euro 20 lirayı geçti. 1 euro diyorum bak. 20 katı. Akıl var, mantık var ya. Kıyaslanır mı bu iki ülke? Şimdi değerli izleyicilerimiz, güzel bir haber verelim sizlere. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa veya pembe kartınız varsa veya çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız çok büyük bir emeklilik danışmanlığı fırsatı var. Özellikle çocuğu olan hanımefendilerin bu büyük fırsattan mutlaka istifade etmesi gerekiyor.
Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat. Emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda artık adım atma zamanı geldi. Geleceğiniz için, hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuzun geleceği için bir adım atma zamanı çoktan geldi değerli izleyicilerimiz. Unutmayalım, gelecekte bir gün gelecek. Bunun için Emekli TV izleyicilerinden çok sayıda talep aldık. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da emekli olmak istiyorlar. Ancak 2019 yılında çıkartılan bir yasayla pek çok vatandaşımız kulaktan dolma bilgiler nedeniyle Türkiye'deki emeklilik defterini kapattılar. Ben devlete çok yüksek miktarda para ödemem gerekiyormuş deyip bu defteri bir daha açmadılar. Oysa ki hayatta bir sefer olan ve ömrümüzün sonuna kadar alacağımız maaşla ilgili çok çok önemli bir konu. Hatta biz vefat ettikten sonra eşimize, çoluk çocuğumuza kalan bir para. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için biz emeklilik defterini yeniden açıyoruz. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Kıymetli izleyicilerimiz, ekranın altında şu anda bir WhatsApp hattı görüyorsunuz, telefon numarası görüyorsunuz. Bu telefon numarasından hemen şimdi ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Bu WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız hemen sizlere cevap verecekler ve siz emekliliğe giden yolda ilk adımı atmış olacaksınız. Daha sonra size bir randevu verilecek. Sosyal güvenlik uzmanlarımız sizinle dünyanın neresinde olursanız olun görüntülü bir şekilde WhatsApp üzerinden konuşacak. Sizin tüm bilgilerinizi alacak ve sizinle ilgili özel bir çalışma yapacak. Bu çalışmada devlete en az miktarda parayı vererek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız ortaya çıkacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Sizin adınıza tüm müracaatlar yapılacak, tüm dilekçeler verilecek. Az önce ne dedim? Emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey ve çok önemli bir şey. Eğer emeklilik müracaatını yanlış yaparsanız, size verilen formları yanlış doldurursanız devlete ödeyeceğiniz miktar iki katına çıkar, alacağınız maaş da yarıya düşer. O nedenle hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor. İlk randevunuzda bu bilgiler alındıktan sonra varsa yine sizin sorularınız sosyal güvenlik uzmanlarımıza hepsini soracaksınız ve ardından size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda da uzmanlarımız size nasıl en kolay bir şekilde emekli olacağınızı ayrıntılı bir şekilde, detaylı bir şekilde tek tek anlatacaklar.
Ardından siz emekli olmaya karar verirseniz ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza uzmanlarımız, yine tekrar ediyorum, Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan adınıza tüm müracaatlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak. Bu kadar basit değerli izleyicilerimiz. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, yok çok para ödememiz gerekiyormuş deyip emeklilik defterini sakın ola ki kapatmayın. Şimdi açma zamanı. Şimdi herkesin durumu emeklilikte farklı arkadaşlar. Devlete 3000 euro ödeyerek emekli olan da var. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var. 10.000 euro, 20-30 bin euro ödeyerek emekli olan da var. Herkesin durumu farklı. Türkiye'de geçmişte sigortanız olsun ya da olmasın. İster ev hanımı olun, ister yurt dışında emekli olun. Yani herkesin durumu farklı olduğu için devlete ödeyecekleri paralar da farklı. Biri 3 ödüyor, biri 5 ödüyor, biri 10 ödüyor, biri 20 ödüyor. Şimdi vatandaş durumunu daha bilmeden emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi kapatıyorlar. Şimdi örnek verelim. Bazıları işte emekli maaşını beğenmiyor. Diyelim ki siz 9.000 lira maaş alıyorsunuz. Yılda ne yapar? 108 bin lira para yapar. İzine gittiğinizde banka hesabınızda 108 bin liranın olması, yaklaşık 5500 euro civarında bir paranın olmasının kime ne zararı var? İstediğiniz gibi tatilinizi yapın. İstediğiniz gibi çoluk çocuğunuzla, sevdiklerinizle güzel bir Türkiye tatili geçirin. İzine gidin, kalın, yiyin, için. Biz bunları anlatıyoruz. Bazıları Türkiye'deki emekli maaşını beğenmiyor. Peki Almanya'daki emekli maaşı yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hollanda'da yüksek mi? Nerede yüksek? Almış olduğunuz sadece emekli maaşıyla Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da, Avusturya'da geçinebiliyor musunuz? Ya da diğer ülkelerde? Mümkün değil. Onun için emeklilik gibi bir konuda artık adım atma zamanı geldi. Düşünme zamanı değil, adım atma zamanı. Özellikle yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan annelere sesleniyorum. Sizin emekli olmanız daha kolay. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Benden size söylemesi. Şimdiden değerli izleyicilerimiz adım atın. Önümüzdeki günlerde başlayacak olan bu büyük hizmetten faydalanmak istiyorsanız isminizi hemen şimdi kaydettirin. WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye aşağıdaki telefon numarasına hemen mesaj atın arkadaşlar. Sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşımıza emeklilik danışmanlığı hizmeti verilecek. Siz de bu şanslı izleyicilerimizden bir tanesi olmak istiyorsanız bu fırsatı mutlaka değerlendirin. Bunun için yapmanız gereken iki şey var. Bir, önce kanalımıza abone olacaksınız. Bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basacaksınız. Ardından da aşağıdaki telefon numarasını cep telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Artık kapı kapı gezme dönemi bitti. Yok Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, yok amcamın oğlu şunu dedi falan, emekli oluruz olmayız falan, yok şöyle olur, şu bu olur falan, bu dönemi kapatıyoruz.
Önce durumunuzu öğreneceksiniz. Daha sonra da emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri uzmanlarımız, sosyal güvenlik uzmanlarımız, Emekli TV'nin uzmanları size yapacaklar. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Nerede yaşadığınızın bir önemi yok. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Gençlere de şunu söylüyorum. Gençler, gelecek de bir gün gelecek. Hem kendiniz için emeklilik planlaması yaptırabilirsiniz, hem de anneniz babanız için de mutlaka bu adımı atın. Benden size tavsiye, anne babanız tabii ki Türkiye'den emekli olmak ister. Ancak onlar çoktan bu defteri kapatmışlardır. İşte çok para ödeyeceğiz, şöyle olacak, böyle olacak. Bu dönem bitti arkadaşlar. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın, benden size söylemesi. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Güzel, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.